Herkesin dilinde İranlı şarlatanın ne olacağı, A B D'ye hangi pazarlıkların sonucunda gittiği, bu adli ta- takibatın nereye dayanacağı konusu vardır. Havuz medyası ise iddianameyi hazırlayan A B D'li savcının paralel olduğuna peşinen hükmetmiş, okyanus ötesi kaynaklı yeni bir darbe planı yapıldığına dair yorum ve haberleri ısıtıp ısıtıp servis etmiştir. Bu savcının paralel olup olmadığını elbette bilemeyiz. Kaldı ki merak da etmiyoruz. Çünkü ülkemiz yeterince paralel yorgunu, yeterince paralel karmaşasının mağdurudur. Yeni bir algı operasyonu, yeni bir sinsi kampanya devreye alınmıştır. Bizim A B D'li bir savcının yazdığı iddianameden öğreneceğimiz, bulacağımız, şimdi oldu diyebileceğimiz esasen bir şey bulunmamaktadır. İranlı kaçakçının çevirdiği dolapları, yediği herzeleri biz zaten biliyor, detaylarıyla hafızamıza, hafıza kayıtlarımızda taşıyoruz. A B D'den duyacağımız yeni bir şeyin olmadığını, olsa bile bunun kanaatlerimizi temelden değiştirmeyeceğini, eğer varsa okyanus ötesinden kaynaklı siyasi tasarımlara prim ve destek vermeyeceğimizi açık yüreklilikle ifade ediyorum. Türkiye veya A B D'de şarlatan her zaman her yerde şarlatandır. Kara paracı, altın kaçakçısı, rüşvet simsarı olmak malum şahıs için değişmeyecek bir kaderdir. Bu itibarla derin tahlillere, uzun analiz ve değerlendirmelere gerek olmadığı düşüncesindeyim. Yine de dört Nisan'da hakim karşısına çıkarılacak İranlı kara para, kara paracının alnına kara bir leke gibi yapışmış tüm iddia ve suçlamalardan dolayı sonuna kadar yargılanması sağlanmalıdır. Bu hukuki süreçte hükümetin bilgi ve belge verilmesiyle ilgili taleplere soğuk ve mesafeli durmaması başlıca tavsiyemizdir. İranlı kara para tüccarı yolsuzluk ve kanunsuzlukların hesabını Türkiye'de vermedi. Dilek ve temennimiz bari A B D'de vermesidir. Türk milleti bu kanun kaçağının hakkında ne karara varılacağını, adli sürecin nereye kadar uzanacağını sabırla beklemektedir. Gerçekler ortaya çıkarılmalı, gayrimeşru ilişkiler somutlaştırılmalı, suç ve suçlular deşifre edilmeli, yetim hakkına göz koyan haramzadeler halkasının önemli siması bedel ödemelidir. Madem İranlı kaçakçı tutuklanmıştır, madem mahkemeye çıkarılacaktır, O halde gizli saklı bırakılan, milletimizin gözünden kaçırılan ne varsa hesabı görülmelidir. Türk milleti bunu yargılamanın sonucunu beklemektedir. Şimdiden söyleyeyim, gün gelecek, devran dönecek. on yedi yirmi beş Aralık'ın hesabı sorulacaktır. Mazlumların ahı yerde kalmayacak, rüşvet ve yolsuzluktan kararmış devirlerin kapakları ardına kadar açılacaktır. Şunu unutmayınız ki Milliyetçi Hareket Partisi başka başkentlerin arkasına düşmeyecek kadar onurlu, komşuda pişsin bize de düşsün demeyecek kadar şahsiyetli, akıntıya kapılmayacak kadar iradeli, siyasi operasyonlara gelmeyecek kadar da akıl sahibidir. İranlı kara paracının aleyhinde ne söylenirse söylensin, milli vicdan hakkındaki hükmü çoktan vermiş, gereğini ifa için sadece uygun zaman ve zemini beklemek için pozisyonunu almıştır. İnanıyorum ki bu da çok uzak değildir.